A101'e gidiyoruz. Yusuf çok acıkmış. Şimdi Yusuf'a buradan bir şeyler alacağız arkadaşlar. Bakalım Yusuf neyi alacak? İnşallah seçebilir bir şeyler. Hadi bakalım Yusuf, gidelim. Evet. Şimdi bakalım Yusuf ne seçecek? Soğanlar düşmüş yere. Evet Yusuf, hadi bakalım ne alacaksın? Seç bakalım buradan ne alacaksan. Seç. Şurada bak kekler var. Acıkmıştın. Kek al bence istersen. Kek mi bunlar? Bunlar acıkan insan cips almaz ki anneciğim. Kek al, karnını bastırsın.
Anne.
Gel bakalım buzlukta belki senin sevdiğin şeyden vardır, pastadan vardır. Gel ona bakalım. Hadi gel. Gel.
Anne.
Efendim.
Anne. Az önce var ya.
Hı.
Az önce çok acı. Ben çok acı demiştim ya az önce.
Acı cips mi istiyorsun?
Evet.
Acı cips burada yok, o şok markette burada yok. Gel bir gel şu ileri bakalım bir. Yusuf hadi gel bakalım önce buzluğa. Eğer varsa alırız. Halı gelmiş.
Ne?
Gel bakalım neler gelmiş, bakacağız şimdi. Evet Yusuf, pasta alacaktık sana. Bak. Bak Yusuf, şu pastadan ister misin? Buz gibi soğuk, dondurma gibi aynı bu. Ha?
Aa,
Bunu istemez misin? Peki şundan alayım sana. Bak bunda 6 tane var. Bundan ister misin? Ha?
bu ne?
Dondurma. İster misin?
Gerçek dondurma mı?
Evet.
Gerçek dondurma mı?
Evet onlardan. Onlardan. O dondurmalardan. Ama acıktın gerçi Yusuf. Bence sen dondurma alma şu an. Acıktığın için bence dondurma alma. Başka bir şey al. Çıkma Yusuf. Nereye çıkıyorsun? Çıkılmaz. Tamam seç hadi. Hangisini alacaksın? Seç. Tamam al onu. Hep beraber yeriz. Tamam mı? Baban da yer, ben de yerim. Tamam mı Yusuf? Bir de kek alalım Yusuf. Kek alalım.
Bu değil sanırım.
Hayır bak cips olmaz. Şimdi babam bize der ki acıktınız. Şimdi cips niye aldınız der. Acıktığın için şu anda cips alamayacağız Yusuf. Acıktığın için şu anda kek almamız lazım.
Tamam.
Hadi gel keklere bakalım. Hadi geç bakalım. Ben de bir tane ıslak mendil aldım. Evet Yusuf. Aldı mı kekini? Yusuf bu taraftaymış kekler. Gel bakalım. Koltuk takımları gelmiş. Yusuf rahat mı? Sandalye. <laughs> Gel bakalım. Şimdi keklere bakalım. Şimdi Yusuf'a kek alacağız. Bakalım hangi keki alsak.
Bu kekler yok.
Hangi keki alalım Yusuf? Ha? Hangisini istiyorsun? O ne? Bakayım. Brownie mi alacaksın?
Ben çok severim ben.
Bunu mu al? Bunu mu yiyeceksin?
Evet, çok severim bu kekten.
Bununla karnın doyacak mı Yusuf?
Çok güzel.
Bence şunu al bak.
Burada bir sürü var ya.
Şu daha büyük.
Ama burada daha bir sürü var ya.
İstersen bunu al. Bunu al bence buna doyarsın.
Dur.
9 tane var bunda. Onda çok az var.
Bunu mu alacaksın? Daha büyük. Daha büyüktü ama Yusuf. Onu niye aldın ki? Tamam, o zaman ben de kendimi alayım. Yusuf şimdi aldı kendine iki tane. Bir tane de ben kendime alayım, olur mu? Ben de acıktım çünkü Yusuf. Tamam mı?
Ben acıktım. Ben denizde acıktım aslında.
Sen denizde mi acıktın?
Evet.
Tamam, ben de bir şey alayım. Ne alsam kendime? Bu neymiş Yusuf? Bu da çok yumuşacık bir kek. İstemiyor musun?
Bu da yumuşak.
Bakayım ona.
Bunların.
Bu da yumuşak, evet. Bu da yumuşağa benziyor. Bunu da babana alalım, olur mu?
Hı hı.
Bana ve babana alalım.
Tamam. Sana babama.
Tamam. Bunu ben kendim aldım. Hadi gidiyoruz şimdi. Al bakalım bunu da. Şimdi kasadan geçireceğiz. Hadi bakalım. Hadi acele et Yusuf. Hadi geç bakalım. Hadi geç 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 geç. Hadi şimdi kasadan geçireceksin, tamam mı onları Yusuf? Hadi hepsini geçir. Evet. Şimdi videomuzu kapatıyoruz. Bay bay yap Yusuf. Hoşçakalın. Güle güle.